Of, Tuna Tavus. Hiç. Sen çekerken ben arttırayım mı şunu?
Bunu yirmi yapsana, yirmi yapsana aynen. Kendine doğru çek.
Oğlum bu ne kadar zor işlenmiş lan böyle.
Ne yapmışlar lan?
Oğlum burası Tuna Tavus Parkı olmuş lan.
Oo.
Bunu
Deadlift, deadlift.
bunu görmüş müydün daha önce hiç? Tuna Tavus'un videosunda hani o siktiri boktan şey aletleri yok diyorlar.
Ali abi buna gel buna. Bunun ağırlığını arttırabiliyorsun gel.
Oğlum öyle bırakma lan. Öyle bir anda şap diye bırakma oğlum valla. Kafe Karatay olmuş oğlum burası.
Kaç kilo yapabiliyor?
elli beş başla.
elli beş ne oğlum?
Sen bir yaparsın oğlum. Aa bak kendine doğru çek.
seksen kilo.
Söyle.
Yap abi sona getir.
<laughs> Dur sonra bir göreyim ben burada.
<laughs>
Şiş, bekle bakayım, dur dur dur.
Oğlum. Beleş spor salonu.
Ben olsam ben olsam şey falan yapmam ha.
Bu ne oğlum?
Kend...
Çekiyor mu?
Çek çek oğlum, kendine çekeceksin.
Ha evet. Bu ne?
Abo.
Ömer abi bu ne?
Dur dur. Öyle bir şey.
Ali abi sen bunu bilirsin, bu ne?
Onlar engeller işte. <laughs>
Nasıl lan, ne alaka?
Basmayın engeller çünkü. Yaşlı insanlar. Oğlum kardiyo alet falan gelmiş.
Böyle yoktu oğlum bu daha önce hiç. Ne bu ya?
Bu ne?
Allah Ali abi, Ömer abi bak.
Göğüs hareketi mi bu?
Sesi kes.
Bak bak buna bak.
Oha.
Öne doğru git, öne doğru git.
Kalori akıyorsun.
Aslan kilo veriyorsun.
<laughs> Kalori gözükmüyor lan.
Kim bunu ister?
Yap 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 yap.
Ben şeye gideceğim. Şuna bisiklete gideceğim. Ali abi sen bunu bilirsin.
Hasan kalorin azalıyor lan.
Bunu yapamadık hiçbirimiz.
Göğüs itiş hareketi.
Bunu bilmiyoruz.
O?
Çok karanlık oldu bir anda. Oğlum onu biz yapamadık lan. Şş, oğlum dur lan. Onu bir sonra ver. Tam şey oldu oğlum. Hani anı sonra takoya ağırlığı diyorsun.
Say. Oğlum çok ağır lan. seksen kilo, seksen kilo değil. Aa, çok ağır. seksen kilo, seksen kilo hiç.
Şu yukarıdakiler ne la? Bu, bu Trapez Americano var oğlum karşıda. Onu onu bir yapsan. Onu biz yapamadık lan. Ben beş kilosunu bile yapamadım oğlum onun. Makine oturuyor ya.
Ben buna devam.
<laughs> Engelli parkuru. Onu bir de ileri doğru yapsan nasıl? İleri doğru olmuyor mu? <laughs> Oğlum ileri doğru yapsana. Yak oğlum, yak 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 lan yak. Hızlan bir de hızlan.
Çok güzel lan.
Watt abi de bir saniye.
<laughs>
Şarj falan ediyorsun lan herhalde. Watt falan var.
O Konya'yı şarj ediyorum. <laughs>
Bir saniye, öyle bir şey mi acaba?
What diyor.
Telefonu falan şarj ediyorsun herhalde.
Koy bakayım.
Nasıl koy bakayım oğlum?
Neyi?
Oynuyor oynuyor.
Herhalde onun süresi var. Jeton atıyorsun gibi bir şey mi? Oğlum bu ne ya? Bu iyiymiş lan.
Bugün de yaktı kanka. Bak mesela şimdi buradan bir elektrik üretiyor. Sese bak.
Dur onu bir bulalım ya.
O bu dokunmatik.
Nasıl dokunmatik?
Vallahi. Bak. Bak bak.
Dur bakalım. Oboru.
Ben bunu bir beş yapayım aga.
Ha sen kalorin azalıyor lan. Kalori arttır bakalım.
Oğlum çok fena makineler getirmişler lan. Pres hareketi var ama altmıştan sonrası kilitli herhalde.
Biz beşi bir yapamadık.
Vallahi beşin beş gitmedi daha demin.
Denedik. Ala bu watt ne?
Bak.
What neydi lan?
Ne?
What neydi lan mesela değil mi? Vallahi bir ener
Dokunmatik mi?
Aynen.
aynen dokunmatik.
Vallahi pille ilgili bir enerji bilmiyor.
Bak ses de geliyor.
Evet evet bir enerji, elektrik enerjisi watt
Bak.
Şarj marjı değil mi?
ve arttırıyor bak, watt artıyor, kalori de artıyor. Kalori de artıyor evet. İşte Hasan burada ısınıyor.
Sen
<laughs> Hasan var ya şu an tam bir Rambo oldu var ya.
At bakayım.
Bakayım.
Bence geri geri daha çok yakacaktır ya.
Oğlum ben bunu istiyorum bunu.
Yap oğlum Allah Allah.
Bu ne?
Ne çalıştırdım da yazmıyor ki.
Buraya okusana.
Evet oğlum diyor ki bak kafanı çek diyor ki fizyolojik sorunlar yaşıyorsanız.
Ben beyinsel sıkıntılar yaşıyorum.
<laughs>
Oho!
Oğlum tamam bozma ya. Tamam hadi oğlum yeter Allah Allah.
Bozmuyor ki.
Onu yapsana bir. Kaldırsana vallahi yine.
<laughs> Yapamam.
altmış kiloda da. Diyor ki lütfen aletlerimizi bozmayın. İlan. Ha otomatik su diyor. Ben de diyorum ki saat on ikide animatronikler devreye girecektir sen.
Oğlum fena.
Of. Kral sen nesin ya öyle?
Bunlar en güzeli bu bu arada var ya.
Fizyolojik rahatsızlığı olanı sen.
Ha?